Bugün 30 saniyede kaç tane araba markası sayarsın oynuyoruz.
Çok iyi, çok iyi.
Melik abi seninle başlıyoruz.
Kardeşim 30 saniyede 5 tane araba sayarız.
Ben 6 sayarım abi.
Ben 7 sayarım.
8 sayarım abi.
10 sayarım.
11 saydım abi.
Say hadi bakalım.
Bekir Bey 3, 2, 1 süreniz başladı.
Başladı bile.
Audi, Alfa Romeo, BMW, Bugatti, Bentley, Citroen, DS,
Ne, ne oldu Şakir tıkandın?
Mercedes,
Son 15 saniye.
Mercedes'te kaldım. Fiat, Ford, Opel,
Son bir tane.
Yok söyleyen sayamaz sayamaz.
3, 2, 1 kazandı.
Peugeot.
Bekir Bey kazandı.
Rica ederim başımız.
Sanki biraz kopya mopya oldu bu iş ama neyse.
Ulan nasıl tıkandık la?
Ya kamera karşısında konuşmak kolay mı Bekir'im? Melik abi şunu söyle, Melik abi bunu söyle. Çat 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 söylüyor Melik abiniz.